Hazreti Hamza'nın belinde iki kılıç duruyor. Attığı her adım bir kalbi durduruyor. Ey Hamza, gördüğün hiçbir şeyden korkmazsın, bu doğru ama heybetini gizli tut. Yürüyüşün ölümü korkutuyor. Dinleyin alemlerin sultanını. O konuşunca rüzgar bile susuyor. Ey ashab, hazır mısınız? Sad bin Muaz ayakta. Ya Resulallah diyor. Seni hak dinle gönderen Allah'a andolsun ki sen bize şu denizi gösterip dalarsan biz de seninle birlikte dalarız. Allah'ın bereketiyle yürüt bizi. Tebessüm buyuruyor Habibi Zişan. O gülünce suya kanıyor susamışlar. Güller açıyor yüreklerde. Kederler unutuluyor. Gülüyor Nebi ve yürüyorlar. Mekke'de çekilen acılar dinmiş. Yürüyorlar. Sanki yıldızlar yere inmiş. Önlerinde kainatın güneşi. İşte Hazreti Ömer ve Hazreti Ali. Biri Hattaboğlu, biri Haydar-ı Kerrar ve kol kola ölümün ağzına giriyorlar. Bedir'de baba oğul, Bedir'de kardeş kardeşe. Mekke müşrikleri üç yiğit istiyorlar önce. Üç yiğit gösterin aranızdan bize. Melekler alemlerin sultanına bakıyor. Kimi işaret edecek Sultanı Resul? Çünkü o işaret edince ay ikiye bölünüyor. Acaba mübarek elleri kime uzanacak? Kalk ya Ubeyde, kalk ya Hamza, kalk ya Ali. Gördünüz mü yiğitleri? Hamza'yı gördünüz mü? Nasıl da salına salına gidiyor. Ya Ali? Sanki gökten iniyor velilerin babası. Ubeyde ayağından yara alıyor. Efendisine gidiyor hemen. Ya Resulallah, ben şehit miyim diyor.
Evet, sen şehitsin. Ve dua ediyor efendiler efendisi. Rabbi Rahim'ine uzatıyor ellerini. Allah'ım, bana yaptığın vaadini yerine getir. Allah'ım, bu bir avuç insanı helak edersen artık sana yeryüzünde ibadet edecek kimse kalmaz. Bir fırtına kopuyor Bedir'de. Hazreti Mikail'in komutasında 1000 melek Resulullah'ın sağında. Bir fırtına kopuyor Bedir'de. Hazreti İsrafil'in komutasında 1000 melek Resulullah'ın solunda ve bir fırtına daha. Hazreti Cebrail 1000 melekle Resulullah'ın önünde, 3000 melek alaca atlarla. Dönüyorlar Bedir'den. Esirler arasında Peygamber amcası Hazreti Abbas. Vakit gece. Esirlerin elleri bağlı. Abbas'ın elleri sıkıca bağlı. Bir inilti yayılıyor geceye. Uyuyamıyor rahmet peygamberi. Ya Resulallah, niçin uyumuyorsunuz diyor sahabiler. Amcamın iniltisi uyutmuyor beni. Ve hemen ashab-ı güzin çözüyor peygamber amcasının ellerini. Resulullah öğrenince durumu emir veriyor. Tüm esirlerin çözün ellerini. Dönüyorlar Bedir'den. Esirler arasında peygamber damadı var. Fidye karşılığı serbest kalacak. Allah Resulüne bir gerdanlık uzatılıyor. Kızınız Hazreti Zeynep göndermiş. Eşinin fidyesi olarak. Şefkat peygamberinin gözleri doluyor. Çünkü bu gerdanlık kızının düğününde Hazreti Hatice'nin taktığı kendi gerdanlığıdır. Yaşlı gözlerle konuşuyor Nebi. Onu salıverseniz, gerdanlığı da Zeynep'e gönderseniz olur mu? Olur ya Resulallah. Sen üzülme. Sen bize canlarımızdan daha azizsin. Buyur canımız feda sana. Yeter ki sen üzülme.
Dönüyorlar Bedir'den. Sevgilileri dua ediyor. Peygamber duasıyla dönüyorlar. Kuluna yardım eden, dinini üstün tutan Allah'a hamdolsun. Hamdolsun alemlerin Rabbine, hamdolsun alemlerin sahibine.
Resulullah evine gidiyordu, üzgündü. Ve Hazreti Hamza işte avdan geliyordu. Atının üzerindeydi, avladığı aslanla beraber geliyordu. Beni tanımak isteyen varsa şu atımın arkasına baksın diyordu. Hamza'nın ne olduğunu görmek isteyen atın arkasına baksın diyordu. Avladığı aslanla Mekke'ye girişi vardı. Hamza işte, başka tarif var mı? Başka bir tarifi var mı hiç? Aslan avcısı işte. Geliyordu Mekke'ye, olaylardan habersizdi. Atını Kabe'nin etrafında bağladığı zaman yanına bir kadıncağız gelecekti. Diyecekti ki ey Ebu Ammara, bugün ne oldu sen biliyor musun? Hayırdır dedi, ne oldu? Ne olmadı ki? Sen dedi, sen bugün Muhammed'in neler yaşadığını biliyor musun? Ne yaşadı? Ne yaşamadı ki? Ebu Cehil ona öyle zulmetti ki az kalsın Muhammed'i öldüreceklerdi. Birdenbire Hazreti Hamza sinirlendi. Sen ne söylüyorsun kadın? Ne söylediğin farkında mısın sen? Hamza'nın yerine mi yaptılar bunu? Hamza'nın yerine yaptılar. Sen aslan avlamaya devam et Mekke'nin çöllerinde. Bugün Muhammed'i az kalsın öldüreceklerdi. Bir anda evine girdi Hazreti Hamza. O sinirli haliyle eve giriyordu Hazreti Hamza. Girdiği gibi çıkması bir oluyordu. Belinde kılıcı, elindeki yayıyla beraber çıkıyordu. Bütün kadınlar orada konuşuyordu, Mekke'nin kadınları. Bugün az kalsın Muhammed'i öldüreceklerdi. Muhammed'i ne yaptılar bir göreydin Hamza diyorlardı. Aynısını hanımı da söylüyordu. Öyle mi yaptılar diyordu. Öyle yaptılar diyorlardı. Ve yürüyordu Hazreti Hamza. Safa ile Merve arasındaki o bölgeye geliyordu. Ebu Cehil dostlarıyla beraber dostların arasında kahkahalar atıyordu kendisini kaybetmişçesine. Bugün Muhammed'e neler yaptık diyorlardı. Kahkaha atıyorlardı, alay ediyorlardı. Biraz sonra yiyeceği tokatın farkında değildi Ebu Cehil. Bir anda Hazreti Hamza oraya geliyordu. Yeri yararcasına geliyordu. Diyorlardı ki Hamza geliyor, Hamza geliyor. Ebu Cehil bir anda anlayamadı ne olduğunu. İçeriği bir anda Hazreti Hamza giriverdi. Döndü Ebu Cehil'in tam yanına durdu. Ebu Cehil dedi, sen beni tanıyor musun dedi. Ebu Cehil dedi ki seni kim tanımaz Hamza dedi. Seni Mekke tanır. Seni aslanlar tanır. Şu çöldeki insanlar tanır. Sen Mekke'nin büyüğüsün. Seni kim tanımaz derken yok vallahi sen beni tanımıyorsun. Al sana bu Hamza'dan dedi. Elindeki yayı kaldırdığı gibi suratına vurdu bir anda Ebu Cehil'in. Az önce kahkaha atan Ebu Cehil bir anda bütün yüzü kan buluyordu Ebu Cehil'in. Ne olduğunu anlayamadıklarında, yanındaki birer bir anda ellerini kılıcını atacaklardı.
Onlar ellerini kılıcına attığında Hazreti Hamza da elini kılıcına atıyordu. O kılıcın çıkmasıyla Hazreti Hamza'nın neler yapacağını iyi bilen Ebu Cehil etrafındakilere dönüyordu, öyle diyordu. Sakın diyordu, sakın Hamza'ya dokunmayın. Çekilin Hamza'ya. Vallahi ben onun yerine hakaret ettim. Hamza hak sorma hakkına sahiptir. Çekilin diyordu. Ve o an Hazreti Hamza vallahi diyordu Ebu Cehil, Allah'a andolsun. Orada iman ediyordu zaten. Vallahi diyordu Ebu Cehil, bir daha geldiğimde bu yay değil bu kılıç senin başına kalkacak diyordu. Siz Muhammed'i yalnız mı zannediyorsunuz? Muhammed'i siz sahipsiz mi zannediyorsunuz siz diyordu. Bir daha aynı şey olduğunda karşınıza beni bulacaksınız diyordu. Çok iyi biliyordu ki Ebu Cehil orada dökülebilecek bir kan Hazreti Peygamber'i kat kat güçlendirecekti. Farkındaydı bunun Ebu Cehil. İyi biliyordu ki o kılıç kınından çıktığında Hazreti Hamza'nın Mekke'de tufan gibi çökeceğini ve çöktüğünde de orada ilk başı gövdesinden ayrılacak insanın Ebu Cehil olduğunu iyi biliyordu ve dokunmayın diyordu Hamza'ya, çekilin diyordu. Ve o anda çekiliyorlardı. Hamza tek başına bir orduya bedeldi. İşte böyle bir insandı. Meydan okuyordu bütün Mekke'ye. Ve sonra Resulullah'ın huzuruna girdiğinde o meşhur hadise olacaktı işte. Zamanımız kısıtlı, uzatamıyorum. Resulullah'ın yanında iman edecekti. Mekkeliler işte o zaman bileğimiz büküldü diyeceklerdi. Hamza Müslüman oldu ya hani, bileği büküldü artık, kasırga gibi bir insandı Hazreti Hamza. Adı üstüne Esedullah, Allah'ın aslanı dediler ona. Ve son bir söz. Nasıl iman etti bilir misiniz? Ben Mekke'nin o çöllerinde dolaşırken diyor, o putlara iman ederlerdi ya hani.